Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin belirlenen yıllara ait nüfus artış hızları verilmiştir. Grafikteki bilgilerden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demişiz sevgili arkadaşlar. Ee, nüfus artış hızı ilk kez bin dokuz yüz otuz beş yılında tespit edilmiş. Çünkü ikinci sayımda nüfus tespit edilir. İlk sayım bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz yirmi yedi yılıydı. Orada tespit edilmemiş. Bu bilgi doğru. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz doksan yıllarında nüfus miktarı aynı olmuş. Sevgili arkadaşlar, bin dokuz yüz elli yılında nüfus artış hızı binde yirmi bir nokta yedi, bin dokuz yüz doksan yılında da yirmi bir nokta yedi. Yani artış hızları aynı, ancak Türkiye'de hiçbir sayım döneminde nüfus artış hızı binde sıfırın, sıfırın altına inmemiş. Her yıl bir önceki yılın üzerine artı değer olarak artmış. Dolayısıyla her sayım döneminde nüfus miktar olarak sürekli artmıştır. Artış hızlarında değişme olmuş dolayısıyla, e, ama artış miktarı hep artmıştır. Bu nedenle elli yılı ve doksan yıllarında nüfus aynı olamaz. doksan yılındaki nüfus elli yılından kesinlikle fazladır. Bu cevap yanlış. Nüfus miktarının en fazla olduğu yıl iki bin yirmidir. Doğru. Çünkü hep artarak gelmiş arkadaşlar. Nüfus artışı en yüksek bin dokuz yüz altmış yılında olmuş. Evet, dikkat edersek binde yirmi sekiz buçuk Türkiye'de bugüne kadar Cumhuriyet tarihindeki en yüksek artıştır. Aritmetik nüfus yoğunluğu her sayım döneminde artmış. Aritmetik nüfus yoğunluğu denilen kavram bir ülkede ya da herhangi bir alanda yaşayan toplam nüfusun o alana, toplam alana bölünmesiyle elde edilir. E şimdi Türkiye'de bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay'ın ana vatana katılması dışında nüfus, e, alan aynı ama nüfus hep artmış. Yani pay hep büyüdüğü için aritmetik nüfus yoğunluğu da hep büyümüş sevgili arkadaşlar. E, dolayısıyla, dolayısıyla aritmetik nüfus yoğunluğu her sayım döneminde artmıştır ibaresi doğru. Yani buradan B'ye ulaşamayız. Sorunun doğru cevabı da D olacak.